Oku, oku. Okuyup da ne yapacaksın? Ha deyince iş mi bulacaksın? Büyük işler yapıp ülkeyi sen mi kalkındıracaksın? Okullar, barajlar, köprüler mi yapacaksın? En büyük bankaları yönetip en karlı şirketlerin başına mı geçeceksin? Hep bir hayaller peşindesin. Merak ediyorum. Okuyup da ne olacaksın? Siyasete atılıp memleketi mi yöneteceksin? Edebiyat dünyasının yıldızı mı olacaksın? Silikon Vadisi'nin yıldız girişimcisi mi? Yoksa kendini bilime adayıp başımıza icat mı çıkaracaksın? Matematikte, fende yaptığın çalışmalarla dünya literatürüne adını mı yazdıracaksın? Çaresiz hastalıklara umut ışığı mı olacaksın? NASA'da, Cern'de bilimsel çalışmalar mı yapacaksın? Söylesene, okuyacaksın da ne değişecek?